Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Eksik olmayın, Ayşegül Hanım'la birlikteyiz. İki güzel performans izledik ama bence halihazırda birinciliğini sürdüren Tuğçe Hanım bile daha yüksek puanlar kazanabilirdi.
Kesinlikle.
Demek ki Ayşegül Hanım daha yüksek puanlar kazanacak zaten.
İnşallah.
Şanslı da başlıyoruz. Tavladan bahsetmiştik.
Evet.
İyi bilirim demiştiniz.
İyi bilirim ama burada neyi bilirim onu bilemiyorum.
Dört harfli bir kelimeyi bileceğiz efendim.
<laughs> Tamam.
400 puanla birden başlayacağız.
Şunu bir deneyeyim mi?
Patlatın.
Bir patlatayım mı? Tamam.
Şimdi yenisi geliyor. Sizi daha da rahatlatıyor. İlk sorumuz. 400 puan birden kazanacağımız tavlayla ilgili bir soru. Azıcık da zıpır ya. O kadar da olur. Tavladaki katmerli yenilgi.
Mars.
Mars'tır o. Yine böyle kısacık bir soru, siz de pat diye cevap verin. Buyurun gelsin. Ayak oyunu. Dolandırıcılık. Ayak oyunu. Ben yemem bu ayak oyunlarını.
Bir harf alayım.
Biraz nefes alsaydınız.
Şu an ayak oyunuyla ilgili aklıma gelen tek şey inat.
Mesela tavlada zar tutma. O ayak direme sizin dediğiniz.
Hı hı.
Tavlada zar tutma.
Hile.
Hile. Kesinlikle. Oyunlardan devam ediyorum.
Olur.
Soruda pek bulamayacaksınız o oyunu ama oyunu aklınızın bir köşesinde tutun lütfen Ayşegül Hanım. Buyurun. Kuşlarda göğüs kemiğinin üstündeki iki kanat arasında bulunan V biçimindeki ince kemik lades.
Lades.
Hayvanlardan devam ediyorum. Buyurun gelsin. Yavrusuna malak denen hayvan.
Manda. Mandaydı değil mi?
Emindi Mustafa Bey bileceğinize, alkışı erken gönderdi.
Teşekkürler.
Bir daha lütfen. Altı harflidir, tek kelimedir. Böyle kısa kısa sorularla devam ediyoruz. Rahat rahat puanları gönderin kasaya diye. Buyurun. Kapkacak altlığı.
Nihale.
Çok güzel Ayşegül Hanım. Harikasınız efendim. 20 saniye harcamışsınız. 20 saniyede 5 soruya cevap verdiniz. Çok sık rastladığımız bir şey değil. Azıcık daha uzatacağız şimdi soruyu. Ama merak etmeyin, çok zor bir şey sormuyoruz. Arapça kökenli bir kelimedir bu. Birebir sözlükteki tanımlaması huzurunuzda olacak. Yaygın da kullanılır. Kökeni sizi korkutmasın. Görelim. Ne demişiz? Onama uygun bulma.
İcazet.
Hoppa, o izin.
Eyvah eyvah.
Ben bunu uygun bulmuyorum, nokta nokta etmiyorum.
Münasip değil.
Onaylama gibi de düşünün. Onama. Şimdi bu onama daha yaygın kullanılıyor kelime de.
Hı hı.
Onay verme.
Müsaade.
Yani ben bu ilişkiyi hiç
Tasvip.
Alkışlar Ayşegül Hanım'a. Gördüğünüz üzere.
Aklıma approve geliyor İngilizce. Niyeyse ne alaka?
Gitmeyin. O kadar uzaklara gitmeyin efendim. Öyle bir yolculuk olacağı zaman zaten ben baştan hazırlığı yapıyorum.
Tamam, anlaştık.
Bu çok kolay. 7 harflidir. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacaktır. Basit. Görelim. Tel, yassı, ekmek gibi çeşitleri olan bir tatlı türü.
Kadayıf.
Kadayıf. 700 puan değerinde. Rahat edin, rahat edin. Bakın bu da çok güzel. Çok kolay. Hoşnutsuzluğu belirten söz veya yazı. Ben bu durumdan hoşnut, eleştiriden çok
Eleştiri. Hiciv değil. Şikayet.
şikayet mi? Olur. 700 puanla birden kazandı. Ne güzel geldik efendim buraya kadar. Ama hayat böyle
Her zaman güzel gitmez.
her zaman rahat rahat cevaplayabileceğimiz sorular çıkartmaz karşımıza. Bazen öyle bir garip kelime çıkar ki uğraşırız. Dur bakalım uğraşacak mıyız? Aslında tırnaklı kısmı dikkatli okuyalım. Sonunda tatlı bir ipucu var size. Görelim. Baştan savma, üstün körü, yarım yamalak.
Yalap şap.
Sizi tebrik ederim. Korktuğum bir kelimeydi. Çok güzel atlattınız. Halen ilk dakikanın içerisindesiniz.